Merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan Astrobot çekiyoruz. Şu save'de oynuyorduk en son. Buraya tekrardan gidelim ve artık ikinci dünyamızdan devam edelim. İkinci dünyadaydık. Yani, yani şu sistem, dokunaç sistemi. Burada bu bölümümüz, yengeç kısacı koy bölümümüz vardı. Girelim bakalım. Tamamdır. Şimdi her yere bakarak başlayalım. İlk şuraya gideceğim. Hı, al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Abim seni kurtarmaya geldim. Hoş geldin. Şimdi devam edelim. Şurada gizli paralar saklanmış. Alalım. Şöyle fırlatma çok eğlenceli. Oraya giremiyorum değil mi? Ha, şuradan gidiliyor. Bak elektrikçi eleman geliyor. Güzel. Bırakın onu. Gel abicim. Bu birinci robot. Tamam, devam edelim. Ay, canavar çıktı. Maskesini fırlattı bize. Al. Al. Yes. Ha, gizli bölüm. Girelim. Ha, sandık. Maymun. Nasıl çalışıyor? He, şöyle sağ sol. Tamam. Tamam tamam. Güzelmiş. Şurada bir tane kurtarılacak dost var mı? Yok. Tamam, devam edelim o zaman. Biraz sakin çıkacağım. Tamam. Sen bir gel bakayım, ben seni bir kaldırayım şöyle. Heh. Tak. Aa, yol açıldı. Hop. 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 Güzel. Şimdi şu toplarla da şuraları patlatacağız. Bir tane daha gelsin, bir tane daha gelsin hatta. Şöyle. Bak şurada bir tane abimiz var. Ölmedi o. Kendi arkadaşı kendi adamını öldürdü ya. Dur, alıp bir işe yaramıyor bu. Şöyle yaptığınızda bunlar açılıyor. Hop. Aç bakalım sen gövdeni. Merhaba. Güzel.
Tamam, devam edelim. Bununla eğlenmeyelim şimdi. Bizim yerimiz. Gel at. Fırlat. Hop. Altta bir yerde gizli bir yer var. Ha. Şurası. Şurasıydı ha. Tamam. Burada şöyle yani havuzcuk şeyine girmek var şöyle. Şuralara da bir gidelim. Ay bak canavar çıktı. Bak bir tane daha geldi. Kaldıralım şunu nereye? Hop. Yay. Aha. Aa tamam. Ve bir diğer abimizi de bulduk. Robot kaçırmışız. O diğer robotu da bulalım. Diğer robotu da bulmadan gitmem ben. Bütün robotları bulmaca yapıyorum ben burada. Diğer robot nerede acaba? Nerede unuttuk acaba? Şurada mı? Yok, sandık var burada. Buradan da şöyle bir çıkış varmış. Ya buraya geliyor. Bunu şöyle siz yapıyorsunuz. Böyle kırıyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz. Bu tarafını kırıyorsunuz böyle. Bu düşüyor. Bu abi de kurtarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tamam. Devam edelim. Oyalanmayalım bu kadar. Şuradan hızlı hızlı bak. Hop güzel. Hop hop hop. Güzel. Şimdi gel. Hı. Gelin bakalım. Hop. Hayır. Ha, tamam. Aç bakayım. Şu an bakın. Şurada bir yerler var. Hop. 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 Hop şöyle öldürelim. Tamam. Hop. Havai fişek patladı ve yol açıldı. Güzel. Kayalım. Al. Al.
Bir tane sandık cenneti var. Hop güzel. Sonra gidelim. Şöyle, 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 şöyle. Ha, ha burada. Yeah. Güzel. Bir tane kaldı. Ha, bak buradan yol açılmış. Hop. Güzel. Hop bulalım şunu. Tamamdır. Mantıkları eski oyunlardan biliyoruz. Tamamdır. Bir dakika ya. Siz bir gelin. Bakın şurada son arkadaş da şurada. Aynen. Devam edelim. Tüm robotları bulduk. Bir şeyleri bulamadık ya. O kötü oldu. Son bir puzzle parçasını bulamadık. Ay. Oo. Tamamdır. Puzzle parçaları da başka videonun konusu demiştik. Onları da çekeceğim yakında. İlk oyunu bitirme serimizi yapalım. Hop güzel. Dikkat. Kendi adamını öldürdü yine. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yes, tamamdır. Oraya gitmeden önce şuraya bakmadan duramam. Hop. Son puzzle parçası da buradaymış. Güzel. Şurayı kaldıralım bakalım. Ah. Yine uçmalı uçmalı. Hop. Uçtuk. Hadi tutamadım. Hadi. Tut. Yes. Güzel. Ben şunları bir elime alayım. Ne olur ne olmaz bir şey olur. Ay, dedim ben bir şey olacak diye. Captain Pincher. Kaptan Pincher. Öldüm.
Hop. Hayır, şuradan yol açılmış. Hop. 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 Tamam. Aa! Düşürdü. O zaman hızlı gideceğiz şöyle şöyle. Böyle böyle gideceğiz ama yine hızlı. Hop. Hadi. Yes. Kafası öldü. Kafasını patlattık. Kaptan Pincher yok oldu. Şurada bize gizli bölge var. O da başka bir durum konusu söylemiştik. Biz devam edelim. Ve bölümümüzü de bitiriyoruz. Hop. Güzel. Muzumuz orada muzlarıyla oynuyor. Güzel. Mikro Astro. Girelim. Yani vuracağım galiba. Aynen. Aa, çok küçük sandım. Aa, fare. Aa, biz buradan çıkacağız. Aa, küçüldü. Küçülme. Küçülme özelliğimiz var artık. Küçülüp büyüyebiliriz artık. Buradaki hem büyük hem küçük olabiliriz ama şunlar bize ezebilir. Dikkat edelim. Hop. Ama şurada çok küçük bir şey var bak. Bak. Fare oldum bak, kediler yanıma geldi. Korkuyor bizimki. Ama şurada şöyle bir şey var. Burada da bir puzzle parçası var. Devam edelim. Güzel. Büyüyelim. Şuraya gideceğim ben de. Şurada bir tane yol var. Yokmuş. Ha, varmış. Şuradan girelim. Hop, merhaba. Hop. Güzel. İkinci robotu kurtarmışız. Fena sıkıntı yok. E, diğeri de şurada. Onu da şöyle kurtarıyorsunuz. Gör.
Göstereyim şimdi. Şuradan şöyle küçülüyorsunuz. Şuradan şöyle çıkıyorsunuz. İçine giriyorsunuz ve büyüyorsunuz. Hop. Güzel. Tamamdır. Devam edelim. Şunu da çekelim. Hop. Bir şey deniyor. Şunları küçülüp çekilmiyor mu? Yok, çekilmiyor. Denemek istiyorum. Sadece denemek istiyorum. Şimdi buradan küçük olup uçacağız. Yuppi. Gel bakalım. Ya yine aynısı var herhalde. Hadi. Hadi çek. Çek. Arabanı yoldan çek. Kayalım hızlıca. Buradan da kayalım. Rüzgar geliyor. Hop. Hop hadi. Güzel. Ay yine kafamızı çarptık ya. Ama şurada bir şey var. Şurada biri yatıyor sanki. Bir dakika, biz onu uyandıralım. Biz onu uyandıralım. Biz onu bir uyandıralım. Abi büyüyeceğim mi? Aa, gel bakalım. Üçüncü robot. Güzel. Şu tepede de bir şeyler var. O yüzden ben hemen şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Hop. Puzzle parçası var burada bir tane. Şimdi büyüyelim. Büyüyemedik. Aa, bir abimiz burada. Hop. Gel bakalım. Dördüncü. İki tane özel robotumuz var ve ikisine de yaklaştık. Bu oyun aynı numarayı bir daha yapmaz. Bakalım. Aynen. Tahmin etmiştim. Ya çok güzel denk getirdim onu. Şurada da bir yol var şöyle. Oyunumuza devam edelim. Hop. Burada bir tane abimiz var. Kurtaralım. Asil yuvarlayıcı seni bir yıldız yapacak. Kaçalım buradan. Bu devrilebilir. Şimdi şöyle yapalım. Hadi tamam. Uçamadık, dur. Hop. Tamam. Üfleyeceğiz. Şöyle yapacağız.
Şuradaki abinin kafesinin içine gireceğiz. Birazdan mı kaçıracağız? Heh. Kurtardık abimizi. Son bir robotumuz kaldı. Onu da bulacağız. Bütün robotları bulmadan ben bu oyunu bırakmayacağım. Bunları emin alabilirsiniz. Bir dakika geliyorum. Hop. Hop. Güzel. Hop. Hadi yes. Güzel. Hop. Hadi. Hadi. Ah. Son abimiz de burada. Neymiş? Okuyamadım. Neyse ben. Ben geçtim ya hızlıca. Beni onun üstüne alabilir misiniz? Gelemiyorum ya. Uğra onu almaya uğraşmayayım. Uğraşma. Aa, kuş. Kuş yakar bizi. Böyle sallana sallana hop. Hop şuradan içeriye girelim. Ve burayı da patlatıp bölümümüzü bitirelim. Güzel. Bütün herkesi kurtardık. Kuşun gelmesini bekleyelim. Geldi hop. Ah. Kötü oldu. Devamını sonraki bölümde çekeceğim.